Nerede bulacağız? Gidin bakkallara sorun. Böyle bir kalp sağ var mı? Yok mu? Böyle bir kalp nerede? Hüşyar kalp. Sure-i Amme. Kulillahümme malikel mülk. Ayetleri gibi fermanları dinle. Yani o surede anlatılıyor bu manada. Lemalar 128. Çık yukarı biraz. Bu manayı teyit eden he? Ha usta mı? Tamam. Risale-i Nur'da ehemmiyetine binaen pek çok yerlere serpilen ve çeşitli makamlarda muhtelif tasviratla yazılan ve insanın düşünce ufkunu açan noktayı nazarlar var. Evet, kainat sahibinin yarattığı kainat hakkındaki ihatayı mutlaka ve isabeti mutlaka ile cezaleti beyaniyesini tazammun eden Kur'ani noktayı nazara karşı beşeri noktayı nazarın sönüklüğünü gösteren Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, Kur'an'ın noktayı nazar, bir de beşeri noktayı nazar. Biz beşeri noktayı nazara yapışıyoruz çok kere. Büyük hata oluyor. Ama Kur'an noktayı nazarın bulunmadığı bir yerse başka. Diyor ki, nazar-ı nübüvvet ve tevhid ve iman. Yani imanın nazarı, imanla olan nazar, bütün kainatta tek hakimin Allah olduğu nazarı ve de peygamberin vazife cihetinden aldığı anlayışın getirdiği nazar. Bu üç çeşit nazar nereye bakarmış? Vahdete, yani şirki yok eden, sebeplerin tesir sahibi olmadığını anlatan hakikatlara. Ahirete, dünya tarafına değil. Dünya tarafı var da ahirete bağlı olan tarafıyla var. Dünya cihetiyle uluhiyete baktığı için ne? Nazar, nübüvvet ve tevhid ve iman. Vahdete, ahirete, uluhiyete baktığı için hakaikı ona göre görür.
Ehli felsefe ve hikmetin nazarı kesrete, esbaba, tabiata bakar, ona göre görür. Noktayı nazar birbirinden çok uzaktır. Zıt manada hatta uzaktır. Ehli felsefenin en büyük bir maksadı, ehli usulü din ve ulema-i ilmi kelamın makasıdı içinde görülmeyecek bir derecede küçük ve emniyetsizdir. Üstad bunu açık açık ve net olarak söylüyor. Yani mesele de aslında düşünen insanlar için besbelli. Sözler 350. Bir parça daha okuyacağız. Bu da bitiyor değil mi? Ya altı var. Tamam. Elhasıl Kur'an-ı Hakim hakimdir, hikmet sahibidir. Her şeye kıymeti nispetinde bir makam verir Kur'an. İşte Kur'an 1300 sene evvel ilk geldiği zaman istikbalin, bu gelecek, bu içinde bulunduğumuz ve daha da devam edecek olan zamanların istikbalin zulümatında, bilinmezlikleri içinde müstetir, kapalı, örtülü ve gaybi olan, yani açıkta değil ve de o anda yok ki bilinsin, görünsün ve de herkesin anlayacağı bir netlikte de değil ki görünsün, anlaşılsın. Ona şey deniyor, gaybi olan semerat ve terakkiyat insaniyeyi görüyor ve gördüğümüzden ve göreceğimizden daha güzel bir surette gösterir. Ne Allah'ın bildiği, yaptığı şeylerdir. Demek Kur'an öyle bir zatın kelamıdır ki bütün zamanları ve içindeki, zamanlar içindeki bütün eşyayı bir anda görür. Evvela bunu görür, sonra bunu gördü, bir takubiyet yok. Nazar-ı ilahi zamanüstü görür. Ezel ebedi birden ihata eder. Sonsuz ilimdir.
Abi bir evvelki paragrafla ilgili bir sorun var. Felsefenin en büyük mesele addettiği mesele Kur'an'ın nazarında ehemmiyetsiz.
Yok bir şey değil.
Bir misal buna verebilir misiniz? Felsefecilerin en mühim Addettiği meselelerden neler?
Felsefecilerin heyet-i umumileri itibariyle anlattığı şey eğer ilahiyatsa nazariyattır. Neden? Kur'an'a bağlı kalarak demiyor. Düşünce yoluyla söylüyor. Diğer taraftan felsefeci kainata dünyevi hayatın faydaları itibariyle ele alır, mevzu eder. Ahirette bu işler, ahiret vardır diye düşünmez zaten. O zaman yani felsefe sahasında denilen binlerle şeyler var, meseleler var. Hepsi de bu anlattığımız manada bir daireden yürüdüğünden dolayı hakiki kıymeti olmuyor. Hakiki kıymeti olması için kainatın sahibinin kainat hakkında dediklerine bağlı kalmaları lazımdı. Kalmıyorlar. Beşeri şeydir, bir anlayıştır. O bakımdan yani tek tek ve şu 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 diye değil de heyet-i umumiyesi itibariyle taşıdığı vasıflar böylesine bir şeydir. Çıkar yoldan, hariç bir yoldan yürüyorlar. Beşeri akılla. Ben bir seyahatimizde, onu bazen dediğim şey derslerde, Yakup değil mi? Yakup mobilya işleri yapan Ankara'da.
Yakup abi.
Onun şeyine girdik, iş yerine. Oturma yeri var orada, misafir kabul etme yeri var. Biz bir araba işte, arabadaki olan arkadaşlarla beraber orada oturduk. Ben bir ara içeri girdim. Marangoz işleri yapılan yere. Şöyle bir kontrplak yaptılar. Üstü biraz yuvarlak, altı düz. Biraz daha yüksek, o kadar geniş değil. Geldim oraya. Arkadaşlara gösterdim. Benim bu nedir? Baktılar böyle. Ya yazı tahtası desek dedi, hantal bir şeydir. Ne bileyim hiçbir şeye benzemedi dediler bize. Dedim bakınız. Ben sizin hemcinsiz insanım. Benim duyduğum ihtiyaçları siz de duyarsınız. Bana bakıyorsunuz şimdi bu nedir, bunun hikmeti nedir, ne yapmak içindir diye bana bakıyorsunuz. Kendi cinsinizden olan bir insanın yapmış olduğu dünyaya ait olan bir işinde bana bakarsanız Allah'ın sonsuz ilmiyle kainatın bitmez tükenmez sahasında yaptığı işlerin hakikatini kendisi söylemeseydim beşer kafasıyla anlamanın yolu mümkün mü? Hayır dediler. Ha, o zaman dedim bu nedir biliyor musunuz? Biz yolda hani gidiyoruz ya, yaslandığımız yer terletici, ne diyorsunuz ona? Sünger. Bunu arkama koyacağım da terletmeye karşı dedim bir çaredir. Ha dediler, biz de anladık şimdi onu. Bak görüyor musunuz? Küçük minnacık bir şey. Ben demeden anlamadılar. Ben demeden şayet deselerdi bir şey, hatta benim dediğimi deselerdi, Yine benim dediğimde olan ikna edicilik sıfatı olmaz. Acabası gene bulunur. İşte felsefeyi böyle anlatıyorum. Felsefenin her dediği acabalıdır. Evet. Neredeyiz? Ne? Ha, nerede? Ha, tamam. Sözler 267. Yani ilmi ilahi ezel ve ebedi bütünüyle ihata eden bir bütünüyle ihata eder ki böyle cezaletli ve vakaya tam mutabık haber verir Kur'an. Bu cezaleti baktım külliyata da doğrusu cezaletin yolunda gitmemek Müslüman için mantık dışı bir harekettir. İlla Kur'an'ın dediğinin isabeti mutlakaya sahip olduğundan dolayı o şeyden tren yoluna gitmek lazım geliyor. Yoksa çapraşık yollar çıkar karşımıza. Evet, Kur'an kainatın bir tercüme-i ezeliyesidir. Bir imamımız bir halife makamında oturan bir adamın şerrinden idam edilme tehlikesi geçiriyor. Yani ezeli değildir diyeceksiniz diyor. Derseniz idam ederim. Üstad da bunu bahsediyor. Bir Kur'an'ın bir meselesi için diyor, yani taviz vermedi imam. O şeyde halifelik makamını işgal eden zat da cesareti gelmedi ve de idam edemedi. Halbuki <laughs> kelam-ı ilahi bütün sıfatlar ezelidir. Aklı ermiyor, aklı ermediğini de aklı ermiyor. Tercüme-i ezeliyesidir. Kainatın manasının ve kainatın kendi lisanlarıyla okudukları ayat-ı tekviniyenin tercümanıdır. Kim? Kur'an. Ve bu ve şu kitab-ı alemin tefsiri olduğu gibi Kur'an arz, semavat sayfelerinde müstetir, biraz kapalıca olarak bulunan Esma-i Hüsna'nın definelerinin olacak o, nin keşşafıdır.
Ve şu alemi şehadete alemi gaybtan bir lisandır. Şehadete, şehadette mi yoksa? Bakar sonra bir şey işaret koy oraya. Bir lisan, bir alemi alemi şehadete, alemi gaybtan bir lisandır. Ve alemi İslam'ın güneşi olduğu gibi Kur'an, alemi ahiretin de haritasıdır. Ve Cenab-ı Hakk'ın zatına, sıfatına, esmasına, şuunatına bir bürhan ve bir tercümandır Kur'an. Ve keza Nevi Beşer'in şeriat kitabı, hikmet kitabı, dua kitabı, davet kitabı, ibadet kitabı, emir kitabı, zikir kitabı, fikir kitabı olmakla <coughs> zahiren bir kitap şeklinde ise de ihtiva ettiği funun ve ulum cihetiyle binlerce kitap hükmündedir. Mesnevi 230. Bitti mi? Dedik ve kestik. El Fatiha. Bismillah.